Evet, şimdi 4'e 1 oranında, yani 4 reçine 1 sertleştirici olacak şekilde bir karışım elde edeceğiz. Öncelikle arasını alalım. Epoksi şirketi 2 santimetre kalınlığı geçmesin diye tavsiyede bulunmuş. Ona dikkat edeceğiz. İki farklı karışım, iki farklı renk kullanacağım. Altı deneme amaçlı renklendirme yapacağım öncelikle. Reçinemizi koyduk. 1 kiloyu geçti hafif. Şimdi 200 gram sertleştirici koyacağız. Yine 250 gramlık bir karışım elde edeceğiz. Şimdi aynı yönde fazla kabarcık bırakmadan karıştırmamız gerekiyor. Yaklaşık 5-6 dakika iyice birbirine geçene kadar ve tamamen şeffaflaşana kadar karıştırıyorum. İnce epoksiler kalın yapıldığı zaman aşırı ısınma, yanma ve boşluklar oluşturuyor. Biraz bekletiyoruz. 1-2 dakika. Evet, bir sarı bir de kırmızımız var. Karışımın birini sarı yapacağız. Diğerini kırmızı. Bir miktar kırmızıya koyduk. Evet, uygulamamızı yapıyoruz.